Demiyor.
Ses yok.
Ses yok gene.
Vardır şu an.
Gelmiyor. Yok gelmiyor.
Yok o zaman sizin kulaklıklarınızda problem var aga. Bendeki hiçbir
Ha,
Ha, ikimizin de aynı anda bozuldu.
Sen sanki... Oğlum gerçekten mi gelmiyor?
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Geliyor.
Tamam geliyor tamam. Evlilikten sonra dungeon'a girmeyi daha çok özeniyorsun gibi hissettim.
Doğrucular mısın seni
Healer lazım. Bana bir healer lazım.
Ben onun dungeon'da healer olmaya geliyorum, o konuya sonra geleceğim.
Ne? Şükrü healer'ı bulduk. Beni de alsanıza ne olursunuz.
Hayır seni alamayız. Bir saniye bu araya girmezsen.
Pardon özür dilerim.
Buket denen arkadaş arkada beni çok korkutmuştu. Meğer dünyadan haberi yokmuş. O yastığı da oraya süs olsun diye koydu. Kendisine çok büyük yılanlık seziyorum. Tipinden de anlamıştım zaten ben bunu.
Evet.
Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Karantina bizi birazcık bunalttığı için biraz sosyalleşme ihtiyacı.
Tamam beni boz ama arada, tamam mı böyle?
Tamam.
Moderatörsen moderatörlerini
Şu Şükrü'ye bir uçan tekme atsana ya.
Yok, hoşlandığım kişilere tekme atmam.
Sen burada insanları kışkırtıp Şükrü'ye tekmeler falan attıramazsın. Vurdurtmam Şükrü'ye.
En büyük hobim yemek yapmak. Özellikle makarna. Mükemmel yaparım.
Daha böyle komplike bir yemek ismi söyleseydin makarna da çünkü neredeyse ben bile iddialıyım.
Post derseniz hoş karşılanmaz.
Acaba senin böyle demenin sebebi sana herkesin post demesinden
Çok iyi ya. Anam. Oy!
Bey yalnız buldular sanki, bir taraf tekvando, bir taraf MMA, bir taraf UFC. Bu konudaki geçmişimi bilenler de bilir yani. Şu ayak istediği yere kalkar da şimdi gösteremiyorum.
Yaptığın en büyük çılgınca şey.
Banlanırız.
Banlanalım.
Nasıl banlanalım? Banlanalım ya tabii banlanalım. Niye banlanmayalım? <laughs> Hiç eleme potasını almadan direkt finale taşımak istediğim ismi bize açıklar mısın?
Sinan.
İnanamıyorum.
Ya hayır ama ya.
Post dediğin gelip geçicidir. Kimileri iner, kimileri yükselir. Ama gerçek aşkı bulmak da zordur arkadaşlar.
Oy.
Çok iyi.
Buraya bir efekt versen pezevenk her şeye bir efekt.
Casino Cio 91 kişiyle bizi hostlamış.
Herkes aşk demiş olabilir. Bilemeyiz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, Kalbi kırılacak.
Teşekkür ediyorum. Casino CEO'ya da sağ olsun efendim. Masa oyunlar galiba anladım kadarıyla. <laughs> Hoş geldiniz.
Samet'in
Sana patladı o kırıklık, özür dilerim. Ses kaydı at da geceleri dinleyeyim. Senin ses tonun beni öldürecek.
Yayındayız ha.
Aga be.
Ya düşünseniz arkadaşlar, Şükrü gibi bu kadar ince eleyip sık okuyan bir insanın evet bu love demiştir kişilere sona bıraktığı kişinin Şükrü'ye son anda host diyerek yapmış olacağı terso, yani yanlış anlamayın, Taşıyor yani.
Resmen okumuşsun ha.
Beni kırmamak için bile olsa love diyebileceğini düşünüyorum.
Arkadaşlar, sevgili Şükrü'nün gitmesini istediği isim Gamze oluyor. Zeynep oluyor. Oğlum çok iyi edit yapmış ya.
Harbiden la.
Beyza oluyor. Ömürşah oluyor. Eren.
Herkes love.
Abi lavları nasıl elemiş bak.
Love, love.
Üzgün müzik bekliyordum.
Yüzdü.
Ama olsun cidden tanıdığıma konuştuğuma ben çok memnun oldum.
Doğru olanı söylemek daha mantıklı gibi geliyor bana oynamaktansa.
Ah
Böyle bir karar vereceğini hiç düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim zaten.
Hani keşke rol yapsaydım da tam tersini seçtirebilseydim sana o zaman. Öyle söyleyeyim.
Oy. Oy.
Diyecek başka hiçbir şeyim yok.
Az önceki söylediklerimde de bu arada samimiydim yani, öyle gelmemiş olabilir ama bakıp hani gördükten sonra okey dedim falan diye.
Oy.
Onlar da real'dı yani, rol değil.
Ağlayayım mı?
Aga be.
Yani tüm söylediklerimde samimi söylemiştim.
Aga be.
Ses kaydı at da geceleri dinleyeyim.
Aha.
Aynen kanka.
Oo. Kanka. Aa kanka dedi. Ulan ne güzel edit yapmışsın ya sen. Ha light edit.
Vallahi çok güzel olmuş ya.
10 numara edit yapmış ya.
Çok iyi. Çok iyi.
Ellerine sağlık.
Saf değilsin sen, bizi yiyorsun burada.
Ben sizi yemiyorum. Yani salak değilim en azından, öyle söyleyeyim.
Ben al git demek istemiyorum. O onun bileceği şey. Bilmiyorum,
Ama bir dungeon'a girelim diyorsun ha.
Bir dungeon'ımız var. O beni finale götürse de var, götürmese de var.
Götürmese yok, öyle bir şey yok. Gitmesini istediği isim Zelal oluyor. Şarkıya baksana oğlum sen.
Yok mu?
Var.
Belli.
Benim tek düşündüğüm şey aşk.
Ve gitmesini istediği isim
Sinan.
Sinan oluyor.
Öğrenebileceğimi.
Yılansın sen, yılan bırak.
Ben kendi elimle işledim.
Bırak.
Yılan diyor.
Buraya kadar geldiğime şaşırdım. Beklemiyordum.
Yastıkla değil ama pillow talk'la etkilerim yani.
Neyle etkilersin kız? Love Aramızdan ayrılan isim. Şükrü'nün son ikiye bırakmadığı isim Tansu.
Ben yayın başında bir soru sormuştum. Önceki yaşadığım ilişkilerdeki hayal kırıklıklarını sonraki ilişkine taşır mısın diye. Hayır demişti. Ama şu an görüyorum ki evet.
Ne yapabilirim ki yani?
Sadece aşk demişti yani.
Sordum, en başında sordum.
En başında da sordu. Özellikle sordu.
Bir kere de biz birini üzmüş olalım. Hep bizi mi üzecekler be Çağrı?
Olsun.
Buket ve Seda
Aa, efekti var.
arkadaşlarımızla. Bu iki arkadaşımızdan Seda'yı gönderdim. Ve finale kalan isim Buket oldu.
Buraya gelip de host deyip beni kandırdıysa
Çok iyi oğlum be.
Saygı duyuyorum zekasına, bu sefer ben ona yürürüm.
Sen neden sürekli bizim aramızı bozmaya çalışıyorsun en başından beri?
Finalde Buket, Şükrü'ye, Şükrü'ye, Şükrü be. Abi yıl olmuş 2020. Detonaya da gülünmez artık yani bu saatten sonra. Şükrü'ye. <laughs> Orada niye deton olmuşum lan ben? Finalde. Şükrü'ye.
Kosmo.
Host demiş. Host demiş. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun?
Finale birini çıkartırsa Güvenerek çıkartacağım.
Aga be yazmış ya.
Ben hayatta hep challenge'ları çok sevdim.
Host çıktığı için bir tık üzüldüm.
Bir dungeon'ımız var. Finale götürse de var, götürmese.
Aynen kanka. Bize bunu nasıl yaptın ya Buket? <laughs>
Oyunu kuralına göre oynadım.
Demek ki oyun böyle oynanmalı ha Şükrü. Hayat da bazen bir oyun mu acaba?
Allah ne bileyim Çağrı, şimdi insan üzülüyor be.
Aga be.
Bir ses kaydı gelmiş.
Şükrü balonu patladı. Lalüşe. Lalüşe.
Kemal mi o?
Evet Kemal.
Al işte böyle arkadaşlarım var, ne yapabilirim?
Oğlum çok iyi ya. Programı hype'ladı beni bir daha ya.
Allah Allah. <laughs>